Anne.
Hı.
Kız anne, bir mikroskop kaç paradır ha?
Kız insanı çileden çıkartma ya. Allah Allah. El alemin gelinlik kızları çeyizine mikrodalga fırın, otomatik çamaşır makinesi falan sorarlar Sıdıka. 2 gündür mikroskop kaç para diye tutturdun. Ne yapacağım mikroskopu?
Tuzla'dan bir miktar deniz suyu alıp mikroskop altında onu seyredeceğim.
Ne işin var senin Tuzla'da Sıdıka ha?
Ay, sandığın gibi sürtmeye gitmiyorum be anneciğim. Ya geçenlerde bir tanker faciası yaşadık ya, onun yan etkilerine bakacağım. <laughs>
Kız suya bakıp da ne olacak? Gözünü cin bağlar vallahi Sıdıka.
Ay bir düşünsene kız anne. Kim bilir neler oluyordur o suyun içinde şimdi. Böyle ham petrolle kirlenmiş su, lağım ve sanayi artıkları, çöp, balık. Tam 39 bin ton bakteri üremiş diyorlar, biliyor musun? Ay daha neler vardır ya. Böyle rengarenk bakteriler, virüsler, basiller, planktonlar. Akvaryum gibi he. <laughs> Kimi bakteri birbirini yiyordur, kimi bakteri de doğurmak üzeredir şimdi.
Allah Allah Sıdıka ya, üzüyorsun ama insanı çocuğum. Aa, hay sana ne Tuzla'nın suyundan sütünden, deli misin? Ha? Allah'ım, Allah'ım ben sana ne yaptım, ne kötülük yaptım, böyle bir kız verdin bana.
Ya ne suçum var benim şimdi?
Ha, ne suçum varmış? Ah, bir kere normal bir laf söyle be. Allah'ım ne ceza işledim ben ha? Bunu verdim başıma.
Ay duyan da hakikaten böyle hayırsız, hain bir evlatmışım zannedecek ha. Altı üstü mikroskop kaç paradır diye sorduk. Sanki kadına bileziklerini sat, eroin bul demişiz.
Bugün mikroskop isteyen yarın eroin de ister Sıdıka. Tövbe yarabbi, evin orta yerine mikroskopu kurup akvaryum gibi Tuzla'nın suyuna bakacakmış deli karıya. Tövbe kız, babam bunları duysa var ya Sıdıka. <laughs> Ne yapar biliyor musun? Ha? Ben söyleyeyim sana. Senin ayağına böyle beton döker ve İzmit Körfezi'nden denizin dibine bırakır seni. Böylece bol bol deniz suyuna bakarsın. Heh.
Yettiniz artık be. Camdan baksan suç, televizyona baksan suç. <laughs> Ya size oturup hanım hanımcık mikroskopa bakacağım diyorum. Bunda ne kötülük var şimdi?
Bak hala ne konuşuyor yellos karıya. Aa, bir düşünsene Sıdıka. Mahallede kaç kişinin gelini kızı böyle mikroskop falan alacağım diye tutturur. Ha? Sen laboratuvara gelin mi gideceksin?
Daha neler?
Niçin herkes gibi böyle iki çocuk doğurayım, evleneyim bir an önce, yemek tarifi kitaplarından kocama sofralar kurayım falan diye düşünmüyorsun?
Tamam anne, bu konu kapanmıştır.
Asma o güzel yüzünü evladım benim, ha? Sıdıka düşünme artık, bak düşündükçe kötü oluyorsun. Çocuğum, iyiliğin için söylüyorum senin. Hadi canım.
Tamam anne, kendini sevecen olacağım diye zorlama, olur mu? Bak, mikro sorunlardan makro boyutlara geri döndüm. Odama çekilip gelecekteki beyimi ve 2030 yılına kadar yapacağım ev işlerini kafama takacağım.
2030 yılının ilk pazar günü kocama ıspanak pişireyim diyorum. Çocuklara da elmalı kek pişireyim, sevinsin yavrucaklar.
Hah! Aferin canım benim kuzum. Aferin, böyle ol işte. Canım benim.
İyi günler valideciğim. Bir ütü işi falan olursa bir ıslık çalın ben gelirim, tamam mı?